Yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Kayabaşı'na doğru geldik. Arkadaşlar. Pişt, ne yapıyorsun? Ne? Gözüne ne kaçtı?
Bok kaçtı baksana ya. Kodumun mültecileri buraya geliyor amına koyayım. Çöpleri
Doğru vallahi mülteci mülteci her şuralara bak, şu pisliklere bak vallahi.
Suri donuyor dolu amına.
Burası gölet mi Kayabaşı mı?
Kayabaşı bir bok gibi yer amına ya.
<laughs> Kayabaşı.
Biz gel piknik alanına gidelim ya.
Ya çıktık mı gitmemiz lazım eve artık burada.
Eve gideceğiz o zaman iyi geceler.
Her taraf leş gibi, baksana şu etrafa.
Hep mülteciler var ya, bunları tutup sikeceksin götünden var ya. Daha demin neydi şimdi ben onu anlamadım.
Hakikaten motorlar daha bugün temizledik arkadaşlar, yine bayağı kirlendi.
Ben giderken oradan gitmiyorum, buradan çıkıp gideceğim.
Hangi taraftan? O taraftan değil mi?
Geldiğimiz gibi mi gidelim yoksa?
Bu yoldan gidelim ya.
Ne ama sallana sallana midem bulandı amına.
Ben daha giderken amatörü izliyorum kenardan aşağı doğru süspansiyonlu. Şeyde yok ya, sakalın şeyini takmadım, düşük şu an.
Aslında oraya bir tane saç filesiyle tutturursun deli bana.
Onu delecektim de baktım bendeki matkap delmiyor. Nasıl delebiliriz?
Bende giderler, sen getir.
Tamam delelim sizin orada. Tam oraya yukarı doğru. Hatta bunun yüksek modellerinde var ya, orası delik ha. Sakal takılmak için delik varmış orada.
Tamam şöyle değil mi?
Yani.
Ha.
Aynen oradan delinecek. O şey Şirinevler'deki
Kontağın.
motorcu gitmiştim ya, oradaki delik var orada hatta. Adam he, yüksek modellerde var delik orada.
Evet, zoruma gitti, bir daha gidince yıkacağım motoru ya.
Yani motor kirlendi baksana, çamurlar.
Sende belli olmuyor, bende oluyor bak siyah yerlerine bak.
He, evet. Son kez temizleriz ya. Bugün böyle olsun, ne olacak?
Evet.
Elimize bir şey yapışmıyor ya.
Niye benim yapmışım, ben temizlerken üşeniyorum amına. La buraya geldik lan, adam ekmek atmış denizin içerisinde.
Buraya
Bak yüzüyor ne güzel.
<laughs> adam ekmek atmış denizin içine hakikaten. Yüzüyorlar.
Hiç güzel değil ha burası.
Ya burası eskiden güzeldi. Ben o yüzden gelelim dedim de.
Biz ilk geldiğimiz zaman güzel, ilk geldiğimiz.
He, her taraf leş bırakmışlar.
Hatırlıyor musun?
Baksana şuraları, deniz kenarlarına. Her çöpü çöplüğü, pisliği.
14 ile geldik. Hatırlıyorsun o zaman güzeldi burası o zaman.
Önüne gelen yiyip yiyip içip içip bırakıyor sağa sola.
Emine gel. Ne var gel. Gel gidelim, kapat da gidelim ya. Bana sarmadı burası.
Eski tat çıkmıyor be Gökay. Eskiden o bariyerler var mıydı burada? İyi gidi yoktu.
Orası yok, orası topraktı daha o yol bitene kadar.
Şimdi asfalt mı yapılmış?
He.
Sadece buraya anca miknik yaparken gelirsin.
Var ya şunların hepsini öldüreceksin ha burada.
Anlıyormuş bir de baksana oturuyor öyle sandalye yani sikim bırak. Ya Allah Suriyelilerin hiçbirini sevmiyorum var ya.
Öyle tabii, yapacak bir şey yok. Devlet soktu Suriyelileri.
Orospunun evladına bak yemeğini yiyip atıyor yere. Şunlara bak.
Şu an günümüz böyleyse daha beter olacak. O yüzden yapacak bir şey yok.
Ama hepsini şamarlıyorum vallahi bana karşı Allah.
En iyisini yapıyor.
Neyse kapatayım bu da günlük.
At denize.
Ay atarken öyle bir şey yok.
Bir de denizden bir cin çıkıyor. Ne attın lan kafama diye.
Taş ağrıdı gitmedi ama kolum vardı ama. Taş artık burada güneş görüyor şimdi görecek.
Ne yapalım, yavaştan
Bağırmayın lan amına kodumun mülteciler.
yavaştan gidelim ya.
Gidek biz abi ne yapacağız burada boş boşa da 100 lira benzin at. Gezerdim onu ne güzel kızların.
<laughs>
Giderdim yanlarına ya. 100 lira gitti, 100 lira.
100 liran gitti.
Tamam neyi bekliyorsun? Kapatsana yeter artık. Amatör oldu iyice ama.
Bir zamanlar bu HN ile buraya gelmiştik ha. Anne tarafı çekmiştik.
Ne değil lan SC geri Buraya çektik yani.
SC nereye? Buraya mı çekmişti?
Yok öbür tarafa geldik öbürüne. O yan tarafına geldik.
Yine ne yapıyorduk? Matkap matkap söküyorduk.
Şuradan çıkalım mı?
Olmaz, oradan çıkarken kaldıramam.
Sen devrilirsin hemen çıkarım ha.
Yok, gerek yok.
<laughs>
Niye devrileyim?
Arka fren ayağında ya. Ön frene aha mal düştü.
Yani o an bir şaşırır. Çünkü yapmadım ya, şaşırırsın diyor.
Ben direkt buradan gaza bassam çıkarım ama orada araba olmayacağını bilsin.
Gerek yok ya.
Peki. Hala kole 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 kole.
Çıkarken bir de dönüyorum öyle.
Ama bunları dövelim ya.
Sıçtı.
Sende de vardı o korku.
Ne? Vardı.
Hep mülteci ha. Bak git hangi araba bak. Şey aha mülteci.
Şuradan çıksak düşeriz hakikaten ha.
Ben çıksam çıkarım da gerek yok boş.
Ben de çıkarım, kimse olmasa denerim de.
Ki ben denerim. Ben çıkayım orada.
Gerek yok.
Hadi çıkar. Böyle olan 100 liram oldu o zoruma gidiyor ya.
Şu an 100 lira yakmış mıdır?
İbre ben anam ortaya geldi. Bu ne kadar çok yakıyor abi ya.
Viteste dur. Gidelim yavaştan.
Marş motor eski.
Ayak marşı olsa ayak marşıyla çalıştırdım hep bunu.
O da eski.
Bazen vurdurmayla çalıştırırım yokuş aşağıysa. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyle öylesine eski anılarımızı canlandırmak için buralara gelelim dedik de eski tat yok be.
Ama sallanıyor Allah olsun bunu var ya.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.